Bismillahirrahmanirrahim. Esad Mansur Tefsiri Bakara Suresi 164. Ayet. Allah'ın varlığı akli delillerle ispatlanır mı? Onu düşünmek farz mıdır? Allah'a iman neyi gerektirir ve neticeleri nelerdir? Akli delillerle Allah'ın varlığını ispatlamak. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün birbiri peşinden gelmesinde, insanlara fayda veren şeylerle yüklü olarak denizde yüzüp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de ölü haldeki toprağı canlandırdığı suda, yeryüzünde her çeşit canlıyı yaymasında, rüzgarları yer ile gök arasında emre hazır bekleyen bulutları yönlendirmesinde düşünen bir kavim, insanların topluluğu için Allah'ın varlığını ve birliğini ispatlayan birçok deliller vardır. Bakara 164. Allah Teala insanların düşünerek ve akıllarını kullanarak inanmalarını istemiştir. Bu nedenle insanın hissedebileceği varlıklara ve durumlara dikkatini çekmiştir. Zira düşünmek için hissedebilecek vaka veya varlığın bulunması gerekir. Gökler, yeryüzü, gece ve gündüzün değişmesi, denizde yürüyen gemiler, yeryüzünü canlandıran yağmur, yeryüzünde yürüyen her türlü varlık, rüzgarların esmesi birer vaka ve hissedilen varlıklardır. İnsan ancak bunları ve benzerlerini algılayabilir. İnsan ancak hissedenleri düşünür ve gerçeği yakalayabilir. Allah Teala kendi varlığını ispatlamak için yarattığı, hissedilen şeyleri insanlara gösteriyor ve bunları düşünmeye çağırıyor. Ayette saydığı hususlar hakkında düşünenler için deliller olduğunu bildirmiştir. Arapçada ayetin manaları şunlardır: İşaret, alamet, kılavuz, mucize ve delildir. Her ayet bir delildir. Böylece bunlar Allah'ın varlığını gösteren birer delillerdir, birer mucizelerdir denilebilir. Çünkü insanlar bunları yaratmadı ve bunlar bir şey yaratamaz. Böylece insan aciz olur. Bunların bir yaratıcısının olmasının gerekliliğini idrak eder. Kur'an'da Allah kendi varlığını ispatlamak üzere her konuyla ilgili yüzlerce ayet indirdi. İnsanı düşünmeye çağırıyor ve kendisine düşünerek, delilleri görerek ona inanmasını talep eder. Hatta bunu zorunlu kılar. Akli delillerle iman etmesini farz kılar. Bir varlık ya doğrudan beş duyu organıyla veya organların bir kısmıyla veyahut da izleriyle idrak edilir. Misal olarak bir yerde bir hırsızlık, bir cinayet olursa parmak izleri incelenir. Bu şekilde hırsızın veya cinayeti işleyenin kim olduğu bilinebilir. Oysa hırsız veya katil doğrudan görülmemiştir. Kapalı bir yerdeyken görmediği halde arabanın veya uçağın veyahut da trenin sesini duyarak bunların varlıkları bilinebilir. Bir koku kokladığı zaman bunun bir yerden geldiğini düşünüp araştırır. İşte insan, gökler, yeryüzü ve bunlar üzerinde yürüyen veya bunlar üzerinde hareket eden bütün varlıklar aciz, sınırlı, eksik ve muhtaçtır.
Acizlikleri, yoktan bir şey yaratamadıklarından, sınırlılıkları, her şeyin hacmi, uzunluğu, büyüklüğü ve gücünün sınırı olmasındandır. Muhtaçlığı ise alakaları düzenleyen kanunlar ve her şeyin başka bir şeye muhtaç olmasından anlaşılır. Böylece bütün hissedilen varlıklar eksik oldukları gibi kendisini tamamlayacak başka bir şeye muhtaçtır. Kendilerini meydana getiren güce muhtaç haldedirler. Zira kendi kendilerini var edemiyor, bir varlık başka bir varlığı yoktan var edemiyor ve aciz kalıyor. Bundan dolayı bunları yaratan bir varlığın olması zorunluluğu ortaya çıkmış olur. Öyle olmaması halinde bu varlık aleminin nasıl meydana geldiği konusunda müphem kalacaktır ve akılda bir sürü çözülemeyen sorular doğuracaktır. Kendiliğinden olması veya tesadüfen meydana gelmesi akla ve gerçeğe ters düşer ve de kaçamak bir cevap olur. Böylesi bir yanıt insanları hayali, mantık yürütme ve boş tartışmalara sevk eder. Çünkü bu iddiada bulunanların ellerinde somut ve hissedilir delilleri yoktur. Sadece hayali, varsayımlar ve teorilere dayanmaktadırlar. Bu iddiaları ne aklen ne de bilimsel olarak ispatlanamaz. Gerçeği kabul etmeyen kimseler ancak hayali ihtimaller sunar. Görüşlerini ispatlayarak varlık aleminden ve vakalardan hiçbir delil ortaya koyamazlar. Milyonlarca sene önce düşen protein taşının düşmesi sonucu daha sonra madde üzerinde gelişme başladı şeklindeki iddiaları ne akla ne de bilime yatkın bir görüştür. Böyle hayali ihtimali iddia eden ortaya çıkarsa ona bu taşı kimin yarattığı sorulacaktır. Tesadüfen meydana geldi diyerek kaçamak cevap verir. Ayette düşünen kavim ifadesi geçti. Arapçada kavim ise adam veya insanların topluluğunun manasını taşır. Düşünen insanlara hitap ettiği için düşünmeye davet ediyor, içerik olarak düşünmeyenleri yeriyor, sanki onlara sizi muhatap almıyorum diyor. Nitekim düşünmeyenler inat edip vakada hissedilen delilleri başka tarafa çevirerek eğip bükerler ve reddederler. Fantazilerin ve ispatlanamayan farazilerin peşindedirler. Bu nedenle Allah Teala onları birçok ayette azapla tehdit ediyor. Artık düşünmemeye ceza vardır. Bu nedenle İslam'da düşünmek farz kılındı. Aynı zamanda da büyük ibadet sayıldı. Zira insan ancak düşünmekle gerçekleri idrak eder, meseleleri kavrar ve kalkınır, hayvan mertebesinden yükselir. İşte İslam akidesinin temeli akılla ve kesin delillerle ispatlanır. Böylece akidesi akla mutabık, uygun olur. Çünkü bu deliller gerçektir, vakada mevcuttur, hissedilir. Hayali veya fantezi değildir. Kim hakla derin ve aydın şekilde düşünürse muhakkak bunu keşfeder ve Allah'ın varlığına inanır. Hem de Allah'ın vahdaniyetine inanır. Onun bir ortağının olduğunu veya onu bir yaratılmış şeyde cisimleştirmeyi reddeder. Zira öyle şeyin olması akla terstir.
Nitekim insanların çoğu bir yaratıcının var olduğunu hissederler. Ancak çoğu şirk koşarlar. Çünkü hisle, duygu ve vicdanla inandılar, akıllarını çalıştırmadılar. Aklı çalıştırmadan ve akli ispatlar yapmadan, vakadaki delilleri düşünmeden, sırf hisle veya vicdanla veyahut da yüzeysel düşünmek şirke götürür. Bu kişilerin imanı ufak bir olayda veya bir tartışmada sarsılır. Ama vakaya mutabık akli delillerle inanan kimselerin imanı sarsılmaz hale gelir. Bu nedenle vakaya mutabık akli delilleri kullanarak aydın şekilde düşünmek ve düşündürmek gerekir. İslam davetini taşıyanlar insanlara akli delilleri göstererek ve onların dikkatlerini var olan şeylere çekip düşündürerek Allah'ın varlığını ispatlamaya ve imanı güçlendirmeye çalışırlar. Bu iman sağlam ve güçlü olursa mümin kimse güçlü ve mutlu olur, hiçbir kompleksi olmaz. Bir sıkıntı veya bir derdi olursa bu imanla hızlı bir şekilde çözer ve Allah'a tevekkül eder. Allah'a iman edenler devleti bu esasa bina ederler. Allah'ı devletin işlerinden ayırmazlar. Bütün kanunları Allah'ın vahyettiğinden alır ve bütün siyasetleri bu imana göre yürütür. Allah'tan korku olur ve adalet gerçekleşir. Mümin kimseler Allah mabetlerde ve vicdanlarda bulunur ama başkanın sarayında, bakanlıkta, mecliste, devletin kuruluşlarında, dairelerinde ve mahkemelerinde bulunmaz. Burada milletin hakimiyeti vardır, Allah'ın hakimiyeti yoktur demezler. Yoksa mümin olamazlar. Böyle söyleyenler Allah'a gerçek manada inanmış değiller. Toplumdaki ilişkiler de bu imana dayanır. Bu şekilde toplumda yüksek değerler yayılır. Ruhani, ahlaki ve insani değerler yayılır. Maddi değeri ihmal etmezler, madde ile ruhu meczederler. Allah'la bağ idrak ederek dünyevi ihtiyaçlarını temin ederler. İşte gerçek manada Allah'a iman bu doğru neticeleri meydana getirir.